Arkadaşlar merhaba. ÖSYM'nin özellikle son yıllarda haritalara ne kadar önem verdiğini görüyoruz. O yüzden biz de bu dersimizde Türkiye coğrafyası ile ilgili çıkmış ya da bundan sonra çıkabilecek ne kadar soru türü varsa onları işlemeye çalıştık. Başlayalım. Birinci soru türü hangisi bir masif alanında yer almaz diyor. Türkiye'de birkaç yer verilmiş. Bunu çözebilmeniz için Türkiye'deki masif alanlarının yerlerini bilmeniz lazım. Bir kere masif nedir? Masif sert kütle demektir ve birinci zamanda oluşmuş olan arazilerdir. Ülkemizde bakalım. Bir numara Yıldız Dağları masifini gösteriyor. İki numara Menteşe masifi. Üç Tokat masifi. Dört Anamur masifi. Beş gördünüz mü? Yok burada. Arkadaşlar sizi düşürmek için her şeyi yapar ÖSYM. Özellikle masif alan sert olduğu için öğrenci psikolojikmen Doğu Anadolu bölgesinin sert iklimi, yeryüzü şekilleri yükseltisiyle karıştırıp evet burada masif olabilir der ve düşer. Buna lütfen düşmeyin. Doğu Anadolu'da Bitlis haricinde başka bir yerde masif aramayın. Geçelim. Diğer bir sorumuz hangisi hakkında bilgi verilmemiştir şeklinde. Arkadaşlar bakalım, tutulma oranı en fazla olan yer. Tutulma oranı güneşin dik vurduğu yerde kısa, dik vurduğu yerden uzaklaştıkça artar. Ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe tutulma oranı artar. O zaman bir numara olacaktır. A. Yerel saati en geri olan yer. Ülkemizde yerel saat en batıda olacağı için iki verilmiş. Güneşin ilk olarak battığı yer. Arkadaşlar doğuda güneş ilk olarak doğar, ilk olarak batar. Verilmiş beş. Güneşin doğma anı. Arkadaşlar güneye doğru gidildikçe güneşin doğma anı daha hızlı gerçekleşir. Aynı batma anında olduğu gibi. Bu çizgisel hızla alakalıdır. Çizgisel hız ne kadar fazlaysa güneş daha kısa sürede doğar, daha kısa sürede batar. Güneşin doğma anı o zaman ne olacak? dört. Çizgisel hızı en fazla olan yer. O da en güneyde. O da dördü karşılıyor arkadaşlar. O zaman üç ile ilgili bir bilgi yok. Cevabımız üç. Başka bir soru. Tarih yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran için hangi yönde bilgi yanlışlığı yapılmıştır? Arkadaşlar yirmi bir Haziran'da genel olarak söylemek gerekirse kuzeye doğru gidildikçe gündüz uzar gece kısalır. Güneye doğru gidildikçe gündüz kısalır gece uzar. Aynı boylamda gidersen yerel saat değişmez. Aynı enlemde gidersen gece ile gündüz süresi değişmez. Bakalım. Gündüz uzar, yerel saat geri. Bir numara. Bir numara kuzeybatıya gidiyor. Evet gündüz uzar, yerel saatte batıda olduğu için geri. İki numara gece kısalır, yerel saat aynı. Arkadaşlar aynı boylamda gidiyorsa yerel saat aynı demiştik ve gecenin kısaldığı yer zaten gündüzün uzadığı yer olduğu için bu da doğru. üç. Gündüz kısalır, yerel saat ileri. Arkadaşlar aynı enlem üzerinde gece ya da gündüz süresi değişmez demiştik. O zaman burada bir bilgi yanlışlığı yapılmış. dört. Gündüz kısalır, yerel saat geri. dörde bakıyorum. Evet güneye gidiliyor. Gündüz kısalır, yerel saatte geri olması lazım batı tarafa doğru gittiği için doğru. beş. Gece uzar, yerel saat ileri. beş. Gecenin uzadığı yer zaten gündüzün kısaldığı yerdir arkadaşlar. Dolayısıyla yerel saatte doğuya gidildikçe ileri. Bu da doğru. Cevabımız üç olacaktır.
Başka bir soru. Yine Türkiye haritası üzerinde hangi noktada yerel saat ve ulusal saat arasındaki fark daha fazladır? Arkadaşlar artık ülkemizde tek bir ortak saat kullanılmaktadır. Iğdır'dan geçen kırk beş derece doğu boylamındaki meridyenin yerel saati ülkenin ortak saati olarak kullanılmaktadır. O zaman burada hangi noktada yerel saat ve ulusal saat arasındaki fark daha fazladır derse Iğdır'a en uzaktaki yeri alacaksınız. Burada cevabımız bir olacaktır. Eğer deseydi ki yerel saatle ulusal saat arasındaki fark azdır, o zaman Iğdır'dan geçen boylama en yakın olan noktayı alacaksınız eğer sorarlarsa. Geçiyoruz. Bir başka soruda hangi dağ oluşum itibariyle diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar ülkemizde üç tür dağ oluşumu vardır. Kırık, kıvrım ve volkanik dağlar. Kırık ve kıvrım dağlar orojenezle alakalıdır. Ülkemizde yedi tanesi, bak yedi tane kırık dağ var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunlar Ege'nin kıyı kesiminde altı tanesi, Nur Dağları da yedincisi olmuş oluyor. Ve kıvrım dağlarımız Türkiye'nin geneline yayılmış durumdadır. Volkanik dağlarımız da yine belli bölgelerde. Bakalım bu dağların yerlerine. iki numara arkadaşlar Kıvrım Dağı. bir numara görüyoruz burada Kırık Dağ. Gördünüz mü? bir numara Menteşe Dağları, Kırık Dağ. iki numara Samanlı Dağları, Kıvrım Dağı. Burada da bir iki numara var arkadaşlar. Bu iki numara burada Bolkar, Aladağ, Tahtalı, Binboğa Dağları'ndan bir tanesini gösteriyor. üç numaraya bakıyorum. Yine Kaçkar Dağları gibi yerleri gösteriyor. dört numaraya bakıyorum. Hakkari'deki dağları gösteriyor. Yani kıvrım dağlar. dört, üç, ikiler. Bunlar kıvrım dağlar. bir numara Kırık Dağ. O zaman hangi dağ oluşumu itibariyle diğerlerinden farklı olacak? bir numara kırık olduğu için arkadaşlar. Diğer bir sorumuza bakalım. Hangi akarsu bir graben içinden akmaktadır şeklinde sormuşlar. Arkadaşlar graben dediğimiz şey kırık dağlarında olur. Ve kırık dağları biraz önce göstermiştik. Ülkemizde Ege'nin kıyı kesimlerinde ve Nur Dağları. Nur Dağları'nın kırığında yer alan akarsuyumuz Asi. Ege bölgesindekiler Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes. O zaman Ege bölgesindeki bu akarsuyumuz bizim için kırık arasında akan bir grabenden akan akarsu olmuş olacak. Diğerleri buna uymuyor arkadaşlar. Başka bir soru. Hangi volkanik dağımız derinlik volkanizması sonrası oluşmuştur? Arkadaşlar ülkemizde hem yüzey hem de derinlik volkanizması dediğimiz volkanik dağlar var. Sadece bir tane derinlik volkanizmamız var, unutmayın, bu Uludağ'dır. Size başka bir soruda hangi dağ bir batolittir diye de sorabilir. Batolit demek yer altında özellikle volkanik alanlarda altta soğumuş en büyük volkanik kütle olduğunu ifade eder. Bir tane Uludağ batolittir, bu da derinlik volkanizmasıdır. iki numara yine İç Anadolu bölgesinde Karadağ kısmını gösteriyor. üç numara Kayseri bölgesinde Erciyes'i gösteriyor. dört Ağrı Dağı'nı, beş de hemen altındaki Tendürek Dağı'nı gösteriyor. Bu dağlarımızın lütfen yerlerini öğrenelim. Harita bizim için vazgeçilmezdir arkadaşlar. Başka bir soruda.
Hangisi bir deprem alanı içinde yer almaz demiş. Ülkemizin Kuzey Anadolu fay hattı, Batı ve Doğu Anadolu fay hattının geçiş güzergahlarını bilmek zorundasınız. Bu tür soruları çözebilmek için yarın bir gün belki de hangi noktada bir termal turizm potansiyeli diğerlerinden daha fazladır şeklinde sorabilir. Hangisi bir deprem alanı içinde yer almaz? Bakalım bir numara. Arkadaşlar cevabımız bu işte. Ülkemizde depremselliği en az olan yerler arasında burada Ergene Havzası dediğimiz bir havza, İç Anadolu bölgesi, Konya Karapınar civarı, Taşeli Platosu, Karadeniz'in kıyı kesimleri ve Güneydoğu Anadolu bölgesi depremselliği en az olan yerlerdir. Bakın iki numara Batı Anadolu fay hattında, üç ve dört Kuzey Anadolu fay hattında, beş Doğu Anadolu fay hattında yer alıyor. bir numara depremselliği en az olan bir yer olarak geçiyor arkadaşlar. Diğer bir soruda. Hangi toprak alanı bulunduğu bölgenin iklimini yansıtır? Arkadaşlar, topraklar kendi aralarında gruplara ayrılır. Taşınmış var, yerli var. Burada ne demek istiyor? Bulunduğu bölgenin iklimini yansıtır. Yani yerli topraklardan bahsediyor. Yerli toprak bizim için arkadaşlar terrarosa gibi, laterit gibi topraklardan olacaktır. Bakalım. bir, iki, üç, dört. Burada bir şeye dikkat ettiniz mi acaba? Hepsi de kıyılarda. Bir tanesi farklı. Kıyılarda özellikle Çukurova'yı, Mersin'deki Silifke Ovası'nı, yine Büyük Menderes'in Balat Ovası'nı ya da Küçük Menderes'in Selçuk Ovası'nı, bu da e, Kızılırmak'ın yine aynı şekilde Bafra deltasını gösteriyor. O zaman delta alanları taşınmış topraklar arkadaşlar bulunduğu bölgenin iklimini yansıtmazlar. Ama beş numarada Çernozyum yerli topraktır. Yerli ve kurak olan topraklardandır. Bulunduğu bölgenin iklim özelliğini yansıtmaktadır. Diğer bir soru. Hangi toprak alanı bulunduğu bölgenin iklimini yansıtmaz? Bu da tam tersi arkadaşlar. Yansıtmayan ne olacaktı? Bir delta ovası arayacaksınız bu soruda. Arkadaşlar bir numara podzolü ifade eder. Batı Karadeniz'de nemli serin bölge toprağıdır. dört numara içeride yine çöl toprakları yok ama ülkemizde lös toprağını ifade eder. beş numara terrorosa'dır. üç numara çernozyumdur. iki numara gördüğünüz gibi Yeşilırmak'ın delta alanında bulunuyor. Çarşamba. Dolayısıyla taşınmış bir topraktır ve bulunduğu bölgenin iklim özelliğini yansıtmaz arkadaşlar. Başka bir soruya bakalım. Hangi alanda fiziksel çözülme en fazladır demiş. Fiziksel çözülme arkadaşlar iç kısımlarda fazladır. Bakıyorum. Kıyıda, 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 kıyıda ama bu içeride. Burayı hiçbir zaman unutmayın. Ergene Havzası karasal bir iklime sahiptir. O zaman fiziksel çözülme en fazla burada olacak. Gelelim buraya. Hangi alanda fiziksel çözülme en fazladır? Bu iki soruyu vermemin sebebi öğrenci şüpheye düşerse. Hani fiziksel çözülme içeride olacaktı. Evet, burada bir tane var. Ama İçeride çok fazla varsa ya da hepsi içerideyse nasıl bakacağım? İçeridekiler arasında en yüksekte olanını seçin. Lütfen. Bu içeridekiler arasında en yüksekteki beş olduğu için fiziksel çözülme en fazla burada olacaktır. Sakın İç Anadolu ya da Güneydoğu Anadolu bölgesine düşmeyin arkadaşlar.
Diğer bir soruda bu sefer kimyasal çözülmeyi sorduk. Hangi alanda kimyasal çözülme en fazladır? Ne öğrendik? Kıyıda olacak. Yani yağışı fazla olacak. Sıcaklık farkı az olacak. Bakıyorum içeride, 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 içeride zaten. Kıyıda bir tane var. Evet, bunu seçebilirim. Cevabımız zaten iki. Olur ya, hangi alanda kimyasal çözülme fazladır dedi ve hepsini kıyıya yerleştirdi. Bu sefer ne yapacağım? İşin içinden nasıl çıkacağım? Kıyıdakiler arasında yağışı en fazla olanını seçeceksiniz arkadaşlar ki o da beş numara olmuş oluyor. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Kimyasal çözülme Türkiye'de en fazla Karadeniz kıyılarındadır. Ama olur ya, o bölgedeki ana kayaca göre kimyasal çözülme en fazla nerededir derse işte o zaman Akdeniz'i alacaksınız. Çünkü kalker burada fazla arkadaşlar. Kalkerden dolayı ana kayaca göre. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer harita bilgisi sorularında yine görüşmek üzere. Teşekkür ederim.